Aslında sıradaki haberi arkamdaki cümle özetliyor. Sakarya'da nehir kıyısında at kesiliyor ihbarını değerlendiren jandarma olay yerine gittiğinde gözlerine inanamadı. Bazıları ölmek üzere olan, diğerleri de bakımsızlıktan ayakta bile zor duran tam kırk üç at vardı nehir kıyısında. Atların yanında yakalanan dört şüphelinin aracındansa kasap bıçakları, masat, çengel gibi kesim malzemeleri çıktı.
Nehir kenarında at kesiliyor ihbarıyla harekete geçen jandarma belirtilen yere gittiğinde karşılaştığı manzara buydu. Bakımsızlıktan bazıları hiç kıpırdayamayan kırk üç at kesilmekten son anda kurtarıldı. Olay ilçe halkını alarma geçirdi. Sakarya Nehri kenarında toplanan bir grubun at kestiği yönündeki ihbarla jandarma hemen harekete geçti. Belediye görevlileriyle birlikte nehir kıyısına gittiklerinde atların yanındaki dört kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin elebaşı hayvanları bakım ve ticari amaçla toplayıp getirdiğini savundu. Ama aracında yapılan aramada iki bıçak, beş enjektör, iki masat, çokça el kantarı, ilaç ve ip ele geçirildi. Jandarma kırk üç atın farklı illerden yüklenip tırla getirildiğini tespit etti. Bölgedeki atlardan beşi bakımsızlıktan hiç kıpırdayamıyordu. Diğerlerinin de durumu pek farklı değildi. Ayaktaydılar ama bakımsızlıktan çoğu bir deri bir kemik kalmıştı. En küçüğü on beş, en büyüğü kırk yaşında olan dört akraba gözaltına alındı. Atlar kesilmediği için ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakılan şüphelilerin daha önceden de aynı suçtan kaydı olduğu ortaya çıktı.